Geride kalmak üzere ve keyifli bir maçla bitireceğiz. Nejat Derin ve Mustafa Akdemir arasında.
Evet, gecemizin son maçı. Güzel bir etkinlik oldu burada. Gerçekten öncelikle şunu söyleyeyim. Tüm destek olan bütün sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Mustafa Özben'e teşekkür ediyorum. Spor TV kanalına, Lider Haber'e hepsine teşekkür ediyorum. Tüm Mersin halkına teşekkür ediyorum.
Hocam biz teşekkür ederiz yani böyle bir geceyi organize ettiğiniz için. Son maç Nejat Derin ve Mustafa Akdemir arasında olacak. Nasıl bir maç bekliyoruz?
Ya aslında bu fight kartı da yapmıştım ama Nejat Derin rakibi başka bir sporcuydu. Fakat bir sebeplerden dolayı gelemedi. Bazı sebeplerden dolayı. Hemen onun yerine Mustafa Akdemir'i bulduk. İnşallah güzel bir maç olacak. Ben de sabırsızlıkla ve merakla bekliyorum.
Evet, kesinlikle öyle hocam. Şimdi bir kez daha Mustafa Özben'e gidelim ve artık sporcularımızı tanısın ve artık maçımız başlasın.
81 kilogramda 3'er dakikalık 3 round üzerinden bir mücadele ve önce mavi köşede Adanalı sporcu. Şampiyon Star Spor Kulübü sporcusu Hakan Şade ve Halil İbrahim Özdemir yapıyor antrenörlüklerini. 19 yaşında, 1.85 boyunda, 81 kilogram ağırlığında profesyonel Muay Thai'de 3 maç yaptı. İkisini kazandı. Bir kez knockout etti rakibini, bir kez de mağlup oldu. Amatör Muay Thai'de 3 kez Avrupa ikinciliği, tam 7 kez Avrupa ikinciliği var. O bir sarı fırtına. Nejat Derin! Ve işte rakibi, ringlerin tecrübeli ismi, kırmızı köşede Muşlu sporcu, Crazy Spor Kulübü sporcusu Fikri Arıcan yapıyor antrenörlüğünü. 31 yaşında, 1.82 boyunda, 81 kilogram ağırlığında profesyonel Muay Thai'de 17 maç yaptı, 15'ini kazandı. Sadece 2 kez mağlup oldu. Amatörde Türkiye üçüncülüğü ve Avrupa üçüncülüğü ünvanı var. O çılgının biri, Crazy Mustafa Akdemir. Karşılaşmanın ring hakemi, uluslararası hakemlerimizden Sayın Mücahit Ahmet Uğur.
Karşılaşmayı Ahmet Uğur yönetecek değerli izleyenler. Artık müsabakamız başlamak üzere. Nejat Derin ve Mustafa Akdemir karşı karşıya gelecekler. Hocam dün face to face'te bir itişme yaşandı, bir gerginlik yaşandı.
Evet, onu diyecektim ben de Sayın İzgecan. Dün basın toplantısında inanılmaz birbirlerine meydan okudular. Güzel bir face to face oldu. İnan bu maçı çok merak ediyorum. Mustafa Akdemir uzun zamandır ringlerden uzak. Ama Necat'ı da çok iyi takip ediyorum. Geçen Antalya'da yapılan turnuvada, dörtlü turnuvada kemer aldı.
Evet.
Ama genç bir sporcumuz.
İkisine de Allah yardımcı olsun. Ne diyorum? Yani ikisi de bizim sporcumuz. İnşallah güzel bir maç olur. Kazasız belasız.
Hakikaten de öyle hocam. Yani çok keyifli bir maç bizleri bekliyor. Mehmet Köktaş'ın düzenlediği Asil Fight Arena'da 4 turnuvayı kazanmayı başarmıştı Nejat Derin. 19 yaşında daha çok genç bir sporcu hakikaten.
Evet.
Büyük tecrübeli bir isme karşı burada mücadele ediyor.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Nejat Derin'in rakibi Mehmet Yiğitçe'ydi. Adıyamanlı sporcumuz. Onları Fight Card'dan oluşturmuştum. Fakat talihsiz bir kaza geçirdiği için onun yerine Mustafa Akdemir getirdi dediğim gibi. Mustafa Akdemir sürekli antrenmanlı, sürekli hazır. Benim spor salonunda sürekli antrenman yapıyor. İnançlı, hırslı bir sporcu. Yakından takip ettiğim Necat da gerçekten genç bir sporcu, geleceği açık bir sporcu. Güzel bir maç olacağına inanıyorum.
Evet, bakalım neler olacak değerli izleyenler. Umut Er Yılmaz burada Nejat'ın da, Nejat'ın diyorum, Mustafa'nın köşesinde yerini almış durumda. Nejat'ın köşesinde Halil İbrahim Özdemir ve Kerem Şade'yi görüyoruz.
Evet.
Ve artık başlamak üzereyiz. Hocam tabii aslen Muşlu ama burada bir Adana Mersin
Round 1,
Evet.
maçı da var, bir derbi de var diyelim ve başlıyor karşılaşmamız.
birinci round.
Mustafa bir sağ denemesiyle başladı. Nejat'tan bir sağ isabet solu getirmedi ardından. Mustafa biraz daha estetik hamlelere gidiyor. Nejat sert bir low kick zorladı orada.
Nejat Derin'e göre Mustafa biraz daha tecrübeli ama bakalım tecrübesini kullanabilecek mi?
Hocam her zaman mücadele sporlarının en klasik eşleşmesidir. Yani gençlik tecrübeye karşı.
Kesinlikle. Çok iyi.
Burada bakalım ne olacak. İyi bir tekme ama yakaladı, devamı getirdi. Nejat sol kroşlardan dirsekleriyle gelme çabasında. Bir anda üste doğru koştu Mustafa Akdemir'in.
Ufak bir denge sorunu yaşadı.
Bir daha geldi hemen.
Çok iyi.
Yere indi yumruk.
Oo.
High kick ardından Nejat. İnanılmaz tempolu şu anda Mustafa Akdemir'e karşı. Mustafa Akdemir tabii tecrübeli, yani bu fırtınayı bir dindirmesi gerektiğini biliyor.
Kesinlikle evet.
Çok güzel bir high kick izledik Nejat Derin'den. Güzel bir low kick isabeti.
Oo, süper. Güzel bir iç low kick, evet.
Dengesini bozmayı başardı Mustafa Akdemir'in daha maçında başları üstelik. Yani bu low kickler devam ederse devamında çok zorlanabilir Mustafa Akdemir.
Kesinlikle. Ya dövüş sporlarında zaten zeka çok önemli. Eğer ki güç kaybın varsa rakibine karşı zekanı kullanırsan, stratejini kullanırsan rahatlıkla puana kaçıp maçı alabilirsiniz.
Kesinlikle öyle hocam. Yani işin stratejik tarafı, taktiksel tarafı çok derin hakikaten.
Kesinlikle evet.
Ha, köşelerin sporculara
Ben aslında dövüş sporlarını özellikle biraz satranca benzetiyorum. Yani zeki olan bir sporcu zekalını burada ringde kullanabilirse karşıdaki insanın gücünü, taktiğini veya işte ne bileyim stratejini çok rahatlıkla boşa alıp avlayabilir ve maçı alabilir. Yani
Kesinlikle öyle hocam. Yani burada köşelerin de vereceği taktikler çok önemli tabii. Onların maçı nasıl gördüğü. Ya köşelerin zekası da çok önemli aslında.
Kesinlikle evet.
Sporcuların ringde bunu görüp uygulaması çok önemli tabii.
Ya şimdi antrenörler açığı görüyor ve köşede evet yeterince o bir dakika içerisinde teknik taktiği veriyor ama önemli olan sporcunun onu alabilmesi. O çok önemli.
Kesinlikle öyle. Onu alıp ringde onu uygulayabilmesi çok önemli tabii ki.
O zaman maçı rahatlıkla çevirebilir.
Kesinlikle öyle, bakalım. Şimdi burada neler olacak? Mustafa Akdemir üstüne gitti Nejat'ın. Nejat! Sol dirseğini çok sert gönderdi rakibinin alnına doğru.
İkisi de çok kırışıyor şu anda. Kırışmalı bir maç oluyor.
Güzel kırışıyor hocam gerçekten. High kick karşılık. Sol middle kick geldi. Nejat solunu uzattı. Şimdi clinch'te
Mustafa Akdemir aslında biraz kickbox stili bir sporcumuz olduğu için doğal olarak da biraz kılıçta zayıf kalabiliyor.
Nejat'ın bir de boy avantajı var hocam ve hakikaten de yani çok saf Muay Thai olan bir spor salonundan geliyor aslında.
Evet, evet. Evet.
Hakan Şade ve Ali İbrahim Özdemir'in öğrencisi. Yani clinch'lerde avantaj onda olacak. Ve ilk roundun da sonuna geldik.
İlk round. Yani çok güzel bir maç oldu. Şu anda kimin maçın kazandığını, ilk roundu kazandığını söylemek çok zor bence. Ortada gibi, ortada gibi evet.
Bence de öyle. Bence de öyle hocam. İşte ilk rounddan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor. Nejat Derin Mustafa Akdemir karşılaşmasında şimdi tabii sporcular tanıdı birbirini iyice. Köşeler de gördüğü göreceğini sporculara o bilgileri aktarmaya çalışıyorlar.
İşte burada çok önemli. Burada maç ortada. İki hocalar da, antrenörler de çok iyi bunu biliyor. Burada öğrenciye, sporcuya ne verebiliriz? Verdiklerimizi eğer ki dövüşen sporcu bunu alabiliyorsa eğer ikinci roundu çok rahatlıkla çevirebilir. Yani ringin hakimiyetini kendine çevirebilir ve maçı rahatlıkla kazanabilir. Ama burada dinlemek çok önemli kesinlikle.
Evet, Halil Hoca zaten orada kendisi dövüşüyor resmen neredeyse köşede. Umut Er Yılmaz.
Bakalım ikinci round kim çok daha <laughs> hocayı dinlemiş onu göreceğiz şimdi birazdan.
Evet, ikinci rounda doğru geçeceğiz değerli izleyenler. Umut da hocam bu arada hem kendi maçını çok iyi kazandı hem de sürekli köşelerdeydi.
Evet, evet. Umut, Mustafa Akdemir olsun, Onur Şeker olsun, Neslihan Arıcan olsun, Ömer Öztürk olsun. Bunlar hep takım arkadaşlar.
Evet.
Sürekli 2 aydır zorlu bir kamp geçirdiler.
Hiç de yalnız bırakmadı hiçbirinde.
Ben onların sürecini hep takip ettim, gördüm. Sabah erkenden dağa çıkıp koşular yapıp, cross yapıp sonra teknik taktik, güç antrenmanları beraber çalıştılar. Bugün hepsi kazandı. Bakalım Mustafa Akdemir ne yapacak? Merakla bekliyoruz.
Round 2, ikinci round.
Hep birlikte göreceğiz. İkinci rounda geçtik. Bakalım Nejat mı yoksa Mustafa mı üstün çıkacak? İkinci roundla birlikte biraz daha sert olmaya çalışıyor boksör Nejat.
Süper.
Spinning back fist karşı devam tekmeyi getirdi.
Evet.
Üst üste iki sol kroşe, bir de sol direk geldi. Nejat Derin low kick kaçırdı.
Çok iyi.
Mustafa'dan karşılık var.
İnanılmaz kırışmalı bir maç geçiyor.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Çok iyi bir sağ çıkardı burada Mustafa. Şimdi kılıçlı dizlerini kullanmaya çalışıyor. İyice iki büklüm oldu Nejat ve hakem araya girdi. Mustafa'dan güzel bir low kick izledik. Nejat'tan karşılık var. Çok canını yaktı hocam Mustafa Akdemir'in bu low kicklerle.
Çok low kick yedi. Evet. Hatta şurada görüyorum bacağı çok inanılmaz kızarmış. Blok alması gerekiyor.
Ama çok fazla alamadı o bloğu ve ete geldi o darbeler.
Alamadı, evet.
Ciddi bir kızarıklık, hatta şişme var. Şu anda sağ bacağın üst kısmında Mustafa Akdemir'in.
Evet, inanılmaz kızarmış, evet. Ama ben Nejat'ı görüyorum. Nejat yüzüne bakıyor, sanki yüzüne tekme atacakmış gibi aşağı vuruyor. O yüzden Mustafa onu tam çözemedi daha. Doğal olarak da blok alamıyor.
Şimdi Nejat bir fırsat buldu.
Evet.
Mustafa kapanmayı başardı. Dirseğiyle geldi Nejat Derin.
Oo, süper.
Ardından da iki sporcu birden yerde kaldı. Hocam patlayıcı gücü olan bir sporcu tabii Nejat bir yandan. Bir anda hızlanabiliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Ve gençliğinde böyle bir avantajı var özellikle. 12 yaş fark var iki sporcu arasında.
Yani aslında 12 yaş büyük bir fark.
Büyük bir fark hocam ama tabii şunu da söylemek lazım.
Evet.
Yani 31-32 yaşları özellikle, ya 30-31-32 belki 28'den 32 arasında demek lazım. Sporcuların hem fiziksel olarak üstün durumda oldu hem de tecrübe kazandı artık yaşlar. Ya aslında bu sporun zirve yaşları olabilecek yaşlar.
Evet. Ya ben kendimden biliyorum. Ringlerden çok uzak kaldığınız zaman o özgüveni ister istemez biraz kaybediyorsunuz.
E tabi hocam bir yandan da o ritmi bulma meselesi.
Evet.
Yani şimdi çok yakın zamanda dövüştüğünü söyledik zaten 30 Eylül yanlış hatırlamıyorsam Asil Fight Arena.
30 evet. Hı-hı.
Yani 10 gün önce bir turnuva kazandı.
Aktif yani şu an ringlere hala sıcak bir sporcumuz Nejat. Doğal olarak da şu anda istediğini yapabilir diye düşünüyorum.
Tabii <coughs> özür diliyorum. <coughs> Yaşıyla birlikte bu tempoyu da kaldırabiliyor bir yandan.
Enerjisi de çok iyi.
Kesinlikle öyle. Güzel bir sol kroşe kontrası çıkardı. Mustafa'nın yumrukları biraz daha savruk gelmeye başladı ikinci roundun sonlarına doğru.
Mustafa çok inançlı bir sporcu. Yani herhangi bir durum yaşamadığı sürece maçı pes edecek bir sporcu değil.
Onu zaten gösteriyor hocam şu ana kadar.
Evet, süper.
Burada sol dirseğini kullanma çabasında bir de diz gönderdi ama Ahmet Hoca araya girecek hemen.
Yani şunu söyleyeyim, Mustafa'nın yaptığı tek bir hata var. Aslında bu maçı puana değil de maçı knockout'a gittiği için böyle hatalar yapmaya başladı. Bunu yapmaması gerekiyordu.
Ya puana gitse belki biraz daha rahat edecek, iyi bir kombinasyon Nejat'tan ama ikinci roundun son gongu geldi.
Evet, süper. Biraz rakibini sanki, evet, biraz rakibini sanki böyle küçümsedi gibi geldi bana, öyle görüyorum. Bunu yapmaması gerekiyor. Hiçbir sporcu aslında bunu yapmaması gerekiyor.
Nejat işte burada. Spinning back fist denedi, kaçtı ama ardından tekmeyi getirdi. High kick'i getirdi beraberinde.
Ve 3. rounda geçiyoruz değerli izleyenler. Fikri Arıcan Fight Night'ta gecenin artık son roundu. Nejat Derin, Mustafa Akdemir mücadelesi, iyi bir sol buldu Nejat. Yumruklarıyla gidiyor Mustafa, kontrayı aradı.
Süper. Güzel. Oo, harika.
Sağ kroşe kaçırdı Nejat, iyi bir kombinasyon.
Oo.
Karaciğerden çeneye doğru çıktı Mustafa. Karşılık verme çabasında. Çok inatçı gerçekten. Yani yumruk yedikçe o da gaza basıyor, o da vites arttırıyor.
İnanılmaz, inanılmaz, evet. Wow.
Çok iyi bir sol çıktı. Karaciğere doğru Nejat'tan.
Yani bence face to face'in hakkını veriyorlar. <laughs>
Bir diz attı bu arada, gülerek de bize ve hakemlere doğru şöyle bir baktı Nejat Derin.
Evet. Göz göze geldik. İkisi de inanılmaz enerji sarf etti. Oh.
Çok iyi bir sağ çıkardı burada Mustafa Akdemir.
Yani orada Nejat'ın onu yapmaması gerekiyor. Bence hiçbir şekilde gong çalmayana kadar kontrol elden kaçırmaması gerekiyor.
Hocam genç sporcu biraz da kanı kaynıyor tabii, o nakavtı da istiyor Nejat. Ama Mustafa Akdemir tabii tecrübesiyle ve inatçılığıyla devam ediyor maça. İnancıyla devam ediyor maça.
Hoş.
Soluyla başladı yine kombinasyona. Tekmeyi yakaladı Mustafa Akdemir. Ama devamını tam istediği gibi getiremedi. Çok iyi bir sol dirsek gönderdi.
Ya yumrukları biraz savurarak atıyor aslında. Yani o bence çok yanlış bir taktik.
Evet, çok savrulmaya başladı hocam.
Evet.
Yani ikinci roundun sonlarından beri özellikle. Biraz yorgunlukla oldu gibi bu. Nejat tekniğine biraz daha sakin, sadık kaldı.
Mustafa'yı, evet, Mustafa'yı gerçekten tebrik ediyorum. Yani son 2 gün kala beni kırmadı. Dövüşmek istediğini söyledi. Yaparım dedi her şekilde hocam.
Çok iyi bir sol kroşe geldi Nejat Derin'den. Dengesini korumakta zorlanmaya başladı burada Mustafa Akdemir.
Şu.
Ya hocam hakikaten yalnız tabii bu önemli yani, zaman seçmeden, rakip seçmeden bu maçlara çıkabilen sporcular.
Evet, kesinlikle evet.
Mustafa Akdemir'i bu açıdan bir kez daha tebrik edelim. Nejat dönerek gelmek istedi. Sol kroşe. Son saniyeler artık.
Son 10 saniye, evet. Evet.
Mustafa Akdemir biraz daha pres yapma çabasında Nejat yumruklarıyla karşıladı rakibini. İyi bir sağ gönderdi Mustafa. Son saniyelerde ve müsabakanın sonuna geliyoruz.
Aa, ikisini de tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir mücadele ettiler.
Kesinlikle öyle hocam.
Aa, kafa kafaya giden bir maç ama tabii ki yani tecrübeme dayanarak az bir şey olsa da bana göre bir tık Nejat önde gibi.
Hocam bana da öyle geliyor ama bakalım hakemlerimiz nasıl karar verecekler.
Evet.
Bu arada Hakan Şadi Hoca da Nejat'ın köşesine geldi burada.
Sporculara kupalarını takdim etmeleri ve kendilerine teşekkür plaketlerimizi takdim etmemiz üzere Mabiyat Dernek Başkanı Sayın Servet Manas, Mersin Tüm Emlakçılar Dernek Başkanı Sayın Sinan Can Polat, Ticaret Odası Başkanı Sayın Ayhan Kızıltan ve Mesiyat Başkanı Sayın Hasan Engin'i ringe davet ediyorum.
Evet, hakemlerimizin kararını bekliyoruz değerli izleyenler. Bakalım karar nasıl çıkacak? Son maçında Nejat Derin mi yoksa Mustafa Akdemir mi kazanacak? Hep birlikte göreceğiz. Nejat hakemimizin yanındaki yerini aldı. Mustafa da oraya gelecek birazdan. Bu arada sonuç da ringe doğru iletildi şu anda. Bakalım. Gecemizin son maçında galibiyet kime gitmiş? Mikrofon bir kez daha Mustafa Özben'de.
Teşekkürler sevgili İskeçan Günal. İşte sonuç elinde. Bir oy birliği durumu var. Hakemler kararını verdi. Maçı 3-0 sayıyla kazandı. Galip geldi. Mavi köşe Nejat Derin.
Doğru karar bana göre.
Tebrik ediyoruz Sarı Fırtına'yı.
Tebrik ediyorum.